Anam, Ayaz güzel mi?
Güzel.
Güzel mi?
Sancak.
Ne bu? Salıncak.
Sancak.
Nasıl sallanıyor Ayaz?
Pam. Ben.
Aferin Ayaz'a. Güneş güzel mi?
Güzel.
Güzel. Abi sen çok mu seviyorsun Ayaz? Ayaz. Abi seviyor musun sen? Sevmiyor mu?
Oturacak mı kucağına? Ha? Otur bakayım kucağına mı? Yok. Anam.
Ne?
Çek ayağını. Teyze, şemsiye koy buraya, güneş yiyor.
Peki sen güneşsin ya. <laughs> Tamam, koyalım.
Ayaz kalsın.
Düşer annem. Düşer annem.
Basma basma, çabuk basma.
Salla öyle annem.
Fotoğraf mı çekiyor, video mu?
Video.
Gördüm bayağı.
Ayaz'ı salma.